onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi Maarif modeliyle devam ediyoruz gençler. Biliyorsunuz ki edebiyat kitabınızın hepsini satır satır bütün uygulamaları çözüyorum. Ve size özel, yani iki bin yirmi altıya özel de bir oynatma listesi hazırladım. Mutlaka o listeyi bitirin. Çünkü yazılarınızda çok işinize yarayacak. onuncu sınıflarda özellikle devlet genel, Türkiye geneli ya da il geneli sınavları yapıyor. Bu sebeple onu da kendi kitabından soruyor. Tabii nereden soracak? O yüzden oradaki alıştırmaları satır satır benimle beraber yapmanız çok çok önemli. Şimdi biz sayfa yirmi üçte kalmıştık. Artık koşuğun ahenk unsurları nelerdir? Biraz daha detaya inerek ilerleyeceğiz. Bakın burada kafiyeyi, redifi, koşuğu ve o uygulamaları beraber görüyorsunuz. Bu nokta çok çok önemli. Yani M E B kitabından gitmemiz ve o uyguların, o uygulamaların tamamını yapmamız hem sizin derse hazırlıklı gitmenizi sağlıyor. Böyle derste parmak kaldırıyorsunuz, sözlü notlarınız yüz oluyor. Aynı zamanda şimdiden yazılıya hazırlanmış oluyorsunuz ve yazılıda da yüz almak artık kaçınılmaz oluyor. Bizim için artık bu ritüel, bu değişmiyor. Çok değişmeyen bir gerçek ama dokuzdan beri zaten tanışıyoruz sizinle. Ama onuncu sınıflarda da ne yapacağız? Yine takdirleri, yüzleri almış olacağız gençler. Ben sizin için çok emek veriyorum. Bakın kitabınızı elime aldım. Satır satır bütün uygulamaları sizden önce yapıyorum. Sizin için yapıyorum. Sizden de çok küçük, küçük bir şey rica edeceğim aslında. Sizin için küçük ama benim için çok büyük bir şey olacak bu. Videoyu beğenip kanala abone olursanız benim için bir milyona giden yolculuğumuzu çok kıymetli hale getirmiş olursunuz. Bir tane arkadaşınızı da abone etme sözü istiyorum sizden. Ya bir söz mü, bir aşağıya da yazmanızı istiyorum. Sadece bu küçücük isteğimi kırmazsanız da beni aşırı derecede mutlu edersiniz. Evet, kitabınızı bir açın bakalım gençlerim. Bir kitaplar açılsın. Dediğim gibi sayfa yirmi üç. Birlikte öğrenelim, düşün, eşleş, paylaş bölümündeyiz. Gelsin bakalım ekranımız. Evet, şöyle kaldık diye de not almışız. Ama aynı zamanda tabii uygulamayı yapıyoruz ama konuyu da öğrenmiş oluyoruz bu sayede. Hem uygulama hem de konu bizim için oldukça önemli hale geliyor. Şimdi burada ne yapacağız? Sorumuz ne? Koşuğun ahenk unsurları nelerdir? Bakın koşuk dediğimiz zaman ahenk unsurları kesinlikle bu bir yazılı sorusudur aynı zamanda. Yani şöyle bir yanına lütfen benimle beraber bir yazın. Yani yazılı sorusu yazdık ve yıldızladık. Bu yıldızlar bizi sınavda yıldız yapacak. Bunu unutmayın. Şimdi koşukta ahenk önce ölçüyle sağlanacak. Ölçü olması gerekiyor. Bir hece ölçüm var. Sonra uyaklarım, rediflerim ve ses tekrarlarımla ve ezgi ile ne yapacağız gençler? Koşukta ahenk unsurlarını sağlayacağız. Aslında o ses tekrarları, yani aliterasyonlar ve asonanslar da esas ahengi sağlayan unsurlar olarak karşımıza çıkmış olacak. O zaman ne diyoruz? Hadi aşk ile bir daha. Diyoruz ki koşukta ahenk unsurları nelerdir sorusu yazılı kağıdınızda böyle şak diye karşınıza geldiğinde ne yazıyormuşsunuz? Bir ölçü, iki uyak, üç redif, dört ahenk unsurları, İşte o ahenk unsurlarında neler var? Ses tekrarları, aliterasyon ve asodans parantez içinde yazın ve ezgi unsurlarıyla sağlanmıştır diyoruz. Kitabınıza bu sorunun altına hemen cevabı yazmanızı isterim. Soru iki, koşuğun söylenme amacı ne olabilir? Yani koşuk neden söyleniyor? Bir bunu görmüş olalım beraber. Koşuğun amacı doğayı, göçebe yaşamı, yaşamı ve toplum hayatındaki olayları dile getirmek artık gençler, tamam mı? Yani aslında biz doğayı, göçebe yaşamı, e, toplum hayatındaki olayları dile getirmek ve aynı zamanda insanın duygularını ezgili bir söyleyişle aktarmak istiyorsak biz koşuk yazarız. Yani koşuktaki tek amacımız budur diyoruz. Tekrar edelim. Hadi yazın bakalım. Doğayı, göçebe yaşamı ve toplum hayatındaki olayları dile getirmek ve aynı zamanda insanın duygularını ezgili bir söyleyişle aktarmaktır diyoruz gençler. Soru üçe geldim. Koşuğun iletileri nelerdir? Bakın işte bunlar yazılı sorusu ya. Tam olarak yazılı sorusu. Bir Y S yazın bakalım yanına, bir yıldızlayalım. Koşuğun iletileri nelerdir? O zaman siz hemen yazılıda şu cümleleri yazacaksınız. Koşuk insana şu mesajları vermektedir. İnsan tabiatla iç içedir. Birinci mesajı bu. Doğa olayları günlük hayatı doğrudan etkiler ve hayvancılık ve göçebe yaşam kültürü toplumsal hayatın merkezindedir. Bakın bunları vereceğiz gençler, tamam mı? Ne diyormuşuz? Koşuk insana şu mesajları vermektedir. İnsan tabiatla iç içedir. Doğa olayları günlük yaşamı doğrudan etkiler ve hayvancılık ve göçebe yaşam kültürü toplumsal hayatın merkezindedir dediğiniz zaman zaten on tam puanı almış olacaksınız yazılınızda. Devam edelim. Şimdi sıra sizde bölümünüz var biliyorsunuz ki kitaplarınızda. Burada Reşide Hanım, Reşide Hatice Hanım Vakfı'nı gördünüz gençler. Birinci sorumuz şu. Reşide Hatice Hanım'ın karakteriyle ilgili çıkarımlarınızı paylaşınız demiş. Yani burada artık biz böyle soruları cevaplayacağız tek tek. Reşide Hatice Hanım merhametli, duyarlı ve yardımsever, aynı zamanda da sorumluluk bilinci yüksek bir karaktere sahiptir diyeceğiz. Toplumun, hayvanların ihtiyaçlarını görüyor ve bunlara da çözüm üretecek kadar da vicdanlı bir karakter görmüş oluyorsunuz. Bunu yazmanız yeterli olacaktır. İkinci sorumuza geldik. Diyoruz ki toplumda hangi sorunlara çözüm üretmek veya hangi alanlarda farkındalık yaratmak amacıyla bir vakıf kurmayı düşünürdünüz? Mesela siz bir vakıf kurmayı düşünüyorsunuz ve hangi sorunlara üret, yani çözüm üretmek istiyorsunuz ya da hangi alanlarda farkındalık yaratmak amacıyla bir vakıf kurmayı düşünürdünüz? Bir cevabı alacağım sizden gençler. Birincisi, yani ben olsam şöyle söylerdim. Siz de bu cevabı verirseniz zaten tam puan alacaksınız. Ben bir vakıf kursaydım eğitimde kesinlikle fırsat eşitliği. Zaten bu arada YouTube kanalı kurmamın sebebi de bu. Bütün illere, Türkiye'nin en doğusundan en batısına kadar ulaşmaktı. Türkçeyi ezberlerden kurtardığımı bütün öğrencilerime yaymaktı. Çok şükür bunu da başardım. Dahası da gelecek inşallah. Daha güzel, daha çok kişiye de ulaşmış olacağız. Tabii sizin sayenizde arkadaşlarınıza önerdikçe bu gerçekleşecek. Şimdi diyorum ki ben bir vakıf kursaydım eğitimde fırsat eşitliği, Sokak hayvanlarının korunması ve çevre bilincinin geliştirilmesi alanlarında projeler üretirdim. Bakın eğitimde fırsat eşitliği dedik. Sokak hayvanları kurtarmak, özellikle onlara da böyle bir can olabilmek çok önemli. Sokak hayvanlarının korunması ve çevre bilincinin de geliştirilmesi, yani doğayı korumak, yeşile sahip çıkmak çok önemli. O yüzden çevre bilincinin geliştirilmesi alanlarında projeler üretirdim gençler. B'ye bakalım hemen. Kuracağınız vakıf bünyesinde ne tür projeler üretmek isterdiniz? bir. Maddi durumu yetersiz öğrencilere burs ve kitap desteği. Bunu kanalımız sayesinde yapıyoruz. Hatta şunu bile yapıyoruz gençler. Bana çok fazla markalardan hediyeler geliyor biliyorsunuz ki bu hediyelerin hepsini size veriyorum. Daha geçen hafta bir tane böyle büyük bir video yaptım. Yine çok fazla birikti. Yine hepsi sizin olacak. Elimden geldiğince özellikle kitap desteği. Ben ilk Edebiyat Cepte kartlarımız çıktığında şöyle bir proje başlatmıştım. Bütün kütüphanemi bir Edebiyat Cepte alan öğrencime veriyordum. Neden? Çünkü kargolamayı zaten yapıyoruz ya, bu şekilde de bir kitap okuma aslında etkinliği, kitap okuma sosyal sorumluluk projesini geliştirdim. Çok güzel gidiyor ve bu noktada da bize destek olan o kadar, mesela bir kutu kitap her ay bize bir kutu kitap gönderiyor ve ben de bunları size gönderiyorum. Eğer okumadıklarım varsa okuyorum hızlıca, ondan sonra size kargoluyorum. Bu çok güzel. Bunu zaten yaptım, o yüzden yazıyorum. Maddi durumu yetersiz öğrencilere burs ve kitap desteği. İki. Sokak hayvanları için modern barınaklar ve ücretsiz sağlık hizmetleri. Bunu henüz yapamadım. İnşallah bunu da gerçekleştiririz ve burada bir gün duyururuz. Üç. Çevreyi korumak için ağaçlandırma, sıfır atık ve geri dönüşüm kampanyaları düzenler, düzenlerdim. Ağaca çok önem veriyorum. Bizim böyle, yani normalde bahçeli belki eviniz vardır ama bahçemiz olmasa bile biz böyle balkonumuzda küçük küçük saksılarla biberler, mesela benim annem çok yetiştirir. Biberler yetiştirdik gençler. Yani aslında işte o ağaç, o bile bir ağaçlandırma. Tabii ki çevreye diksek çok güzel olur. Bu arada ben Çengelköy'de oturuyorum şu anda. Ofisimi, bir ofis vlogumuz var, izlerseniz böyle çok güzel doğa yeşile bakıyorum şu an size bakarken aynı zamanda. O şu bana çok büyük bir keyif veriyor. Yeşil ve mavinin huzuru hiçbir şeyde yok. O yüzden benim böyle bir vakfım olsaydı ben ilk üçe bunları koyardım. Sizin belki farklı projeleriniz de olabilir. Farklı projeleriniz varsa siz de onları yazıp okulda öğretmeninize okuyabilirsiniz. Geldim sayfa yirmi dörde gençlerim. Diyorum ki sorusu neymiş hemen bir bakalım sayfa yirmi dördün. Sayfa on yedi on sekizde okuduğunuz koşukla ilgili şiiri tabloda verilen ölçütlere göre karşılaştırarak bu şiirlerin benzer ve farklı yönlerini tespit ediniz. Bu tespitleri yaparken nasıl bir yol izlediğinizi gerekçeleriyle açıklayınız demiş. Şimdi ben şöyle bir tablo oluşturdum. Ölçütlerim, koşuğum ve lisanım var. Şimdi beraber açıklayacağız. Şimdi birincisi ölçütlerde içerik. E, koşuk dediğimiz zaman doğa olayları, hayvancılık, göçebe, yaşam ve tabiat tasvirleri yer alıyor değil mi? Tamam, bu yer aldı. İki, lisan, dil bilinci, Türkçenin korunması ve milli kimlik öne çıkar değil mi? Lisan dediğimiz zaman aslında kendi dilimiz. Kendi dilimizi ne kadar koruyorsak orada Türkçenin korunmasını ve milli bilincinde, milli kimliğin de esasında ortaya çıkmasını sağlamış oluyoruz. Döneme baktığımız zaman koşuklar hangi dönemin ürünü soracak bunu size sınavda. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı diyeceksiniz gençlerim, tamam mı? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. Sonrasında halk edebiyatına koşma olarak geçecek. Hatta biraz daha derslerimiz ilerleyince gazeli göreceğiz. Bunlar böyle koşukla başlıyor İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda, sonra halk edebiyatında koşma, e, biz divan edebiyatında gazel halini alıyor. Ama bu döneme baktığımızda dedik ki koşuk İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın ürünüdür dedik. Sonra lisanı nedir hocam? Milli Edebiyat dönemine aittir. Bakın lisanda bunu görüyoruz. Üslup nedir? İşte sade, içten, samimi bir anlatım var ve doğrudan bir anlatım değil mi? Yani doğrudan bize seslendiğini görmüş oluyoruz burada. Lisana baktığımızda öğretici değil mi? Yönlendirici ve fikir veren bir anlatımı var. Tamamen bize de böyle fikirler sunması oldukça önemli diyorum. Öğretici, yönlendirici ve fikir verici bir anlatımı vardır diyorum. Peki açık ve örtük iletiler nelerdir? Şimdi açık ileti bize doğrudan aslında iletilenler. Örtük ileti biraz böyle şiir vasıtasıyla bir ileti söz konusu. Açık ileti dediğimiz zaman neyi görüyorsunuz biliyor musunuz? Doğa ile insanın uyumunu görüyorsunuz. Yani doğa ve insan birbirleriyle uyum halindeler. Ee, örtük iletilere baktığınız zaman göçebe yaşam kültürünün değerini görüyorsunuz burada örtük iletide. Açık ileti yine e, lisanda e, Türkçe'ye sahip çıkmak, örtük ileti ise dile sahip çıkmak ve milli kimliği korumak olarak karşımıza çıkmış oluyor. Biz zaten bu karşılaştırma yaparken içerik, dönem, üslup ve e, şiirin verdiği mesajları da dikkate almış bulunuyoruz gençler. Peki ikinci soruya geldik. Diyoruz ki ikinci soruda şöyle diyor size. Siz de bu cevapları yazıyorsunuz lütfen. Hatta benimle birlikte şimdi yazın. Çünkü yazdıkça aklımızda daha kolay kalıyor. Şimdiye kadar edindiğiniz bilgilerden ve yukarıdaki tabloda yaptığınız tespitlerden hareketle sözlü gelenekle ilgili genellemeleri yazınız. Yazdığınız genellemeleri arkadaşlarınızla paylaşınız. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Aslında ben size sözlü gelenek nedir, sözlü gelenekle ilgili genelleme yapınız diye bir yazılı sorusu sorabilirim demek. Biz de hemen bunu ne yapıyoruz? Aslında maddeleyerek yazmış oluyoruz. Birinci maddemiz nedir? Bakalım hadi beraber. Sözlü gelenek ürünleri halkın günlük hayatını ve doğa gözlemlerini konu edinir. Yani halk günlük hayatta neler yapıyor, doğadaki gözlemleri neler? İşte sözlü gelenek bunu bize karşımıza çıkarıyor gençler. İki, şiirlerde sade bir dil, ezgi ve ritim ön plandadır. Yani sade, arı duru bir dil görüyorsunuz, ezgiyi görüyorsunuz ve ritmi görmüş oluyorsunuz. Ve üç, toplumun ortak değerleri, inançları ve yaşam tarzı bu şiirlere yansımış oluyor. Yani ne göreceğim? Toplumun ortak değerlerini görüyorum, inançları görüyorum ve yaşam tarzlarını görmüş oluyorum sözlü gelenekle beraber. Dört, kuşaktan kuşağa aktarılırken bir ezgiyle söyleme durumu var değil mi? Kuşaktan kuşağa aktarılırken ezgiyle söylenmesi, Onları halk arasında yaygınlaştırmıştır diyoruz gençler. Ve sözlü geleneğin temel amacı hem eğlendirmek hem de kültürel değerleri yaşatmak olmuştur. Yani bizi eğlendiriyor ama aynı zamanda kültürel değerleri de bize yaşatmak oluyor diyoruz gençler. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzdayız artık. Bakın şimdi Ee, güzel bir soru yine burada, bir böyle karşılaştırmaya gideceğiz. Koşuğun ve Lisan adlı şiirin içeriğini nasıl bir görselle yansıtmak isterdiniz? Gerekçelendirerek yazınız. Yani Koşuk için siz nasıl bir görsel sunardınız? Lisan şiiri için nasıl bir görsel sunardınız? Bir söyleyin bakalım diyoruz. Koşuk için dağlar, göçebe çadırları, süreler, çiçek açmış yaylalar gibi doğal manzaraların olduğu bir görsel seçebilirsiniz, değil mi? Çünkü Koşuk doğa olaylarını ve göçebe yaşamı canlı bir şekilde bize yansıttı. O yüzden biz bunu seçersek aslında tam olarak da yansıtmış olacağız. Yani istediğimizi yansıtmış olacağız. Doğa olaylarını ve göçebe yaşamı bize sunmuş oluyor. Peki lisan için Türk bayrağı, eski yazıtlar değil mi karşımıza çıkabilir görselde? Kitaplar ve kalem görsellerini tercih ederdim. Çünkü şiir Türk dilinin korunması ve geliştirilmesi gerektiğini bize anlatmış oluyor. Bu görseller aslında şiirlerin ana temasını okuyucuya daha güçlü ve anlaşılır bir şekilde aktarmıştır diyoruz gençler. Yani aslında şiirin ana temasını burada güçlü ve anlaşılır bir dili görmüş oluyoruz. Peki devam edelim, devam edelim. yirmi beşteyiz, sayfa yirmi beşteyiz ve sıra sizde bölümündeyiz. Şimdi aşağıda verilen şiirleri içerik, şekil, ahenk, dil ve üslup özellikleri bakımından inceleyerek Türk şiirinin değişim ve dönüşümüyle ilgili bir çıkarımda bulunmanızı isteyeceğim. Bir anonim koşuk var. Biz günümüz Türkçesiyle bunu verdik. Biz bunun içeriği nedir, şekli nedir hepsini beraber konuşalım. Sonra sanatçılara gelelim ve kodlamalarımıza da gelelim, değil mi? Dadaloğlu'nu ben size bir güzel kodlayayım. Aşık Veysel'i kodlayayım, tamam mı? Şimdi anonim koşuk dediğiniz zaman gençler, günümüz Türkçesiyle baktığınızda içerikte ne var? Doğa ve avcılık tasvirleri ön planda. Yani koşuğun içeriğinde ben doğayı, değil mi? Avcılığı görüyorum. O zaman diyorsunuz ki doğa ve avcılık tasvirleri ön plandadır diyorsunuz. Şekle baktığınızda dörtlüklerle söylendiğini görüyorsunuz. Çünkü zaten orada bir dörtlük nazım şeklini görmüş oluyorsunuz. Ahengi neyle sağlıyorum? Uyaklarla ve rediflerle sağlıyorum. Böyle çıkacak yazılıda, bu şekilde yazacaksınız, tamam mı? Ahenk uyaklarla ve rediflerle sağlandı. Dil nedir dediniz? Eski Türkçe kelimeler barındırır. Yani sade bir dil görüyorsunuz artık, tamam mı? O zaman diyorsunuz ki eski Türkçe kelimeler barındırır, sade bir dildir diyorsunuz gençler. Üsluba baktığınızda doğrudan, samimi ve halkın anlayabileceği bir söyleyiş kullanılmıştır. Çünkü üsluba baktığımızda sade olması lazım, anlaşılabilir olması lazım. O yüzden samimi, halkın anlayabileceği bir söyleyiş kullandık. Şimdi Dadaloğlu'nun şiirine baktığınızda zaten Dadaloğlu şöyle söylüyor. Şimdi önce bir bunu konuşalım, sonra hemen bir kodlamaya geçelim. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir diyor. Yani bir yiğitlik görüyorsunuz. İçeriye baktığınızda da kahramanlık ve doğa ile Mücadele temaları var değil mi? Bir mücadele, bir yiğitlik, mertlik temasını net bir şekilde görüyorum. Şekle baktığımda halk şiiri geleneğine uygun dörtlükler görüyorum. Yani dörtlükleri kullandığını net bir şekilde görüyorsunuz. Ahenk, e şimdi zaten siz dörtlüğü kullandıysanız gençler ölçünüz hece ölçüsüdür. Hiç şaşmaz bu. Ölçüm hece ölçüsü, uyak ve tekrarlarla ahengi sağlıyorum. Yani hece ölçüsü, uyak ve tekrarlar bizim ahengi sağlamamızı sağlamış oluyor diyorum. Dile baktığınızda halkın konuştuğu dil sade bir şekilde size yansıtılıyor, tamam mı? Yani o sadeliği, aslında anlaşılabilirliği görmüş oluyorsunuz. Üslup coşkulu, yiğitçe ve heyecan verici. Bakın böyle heyecan verici bir üslubu görmüş olmanız çok mümkün. Şimdi Dadaloğlu kodlamamıza gidelim. Bir görselle, çünkü biz edebiyat cepte kartlarımızda, kartlarımız bunlar. Hatta kampı da başlıyor. Siz de erkenden kampına katılın mutlaka. Çünkü sanatçılarımızı asla ezbere ihtiyaç duymadan kodlayarak öğretiyorum. Hatta böyle arkamızda gördüğünüz, daha önce de konuşmuş olabiliriz sizinle. E, tablolarda e, hepsi bizim kodlama tablolarımız gençler. Şimdi bir edebiyat cepteye şöyle bir gidelim bakalım. Edebiyat ceptemiz hemen bir gelsin. Şimdi gençlerim şöyle bir durum var. Öncelikle bir Dadaloğlu karşımıza çıksın. Şöyle desin ki bize, bakın. Önce bir görseli konuşalım. Şimdi ben aslında Eşrefoğlu Rumi ile böyle entegre ederek bir kodlama yaptım ama şu an sizde o çıkmayacağı için onu e, es geçiyorum ve sadece ne diyorum? Dadaloğlu diyorum. Sadece görsele bakacağız. Görsel zihnimize hemen e, atacağız, görseli zihnimize bir hapsolacak. Sonra kodlamayla zaten pekiştireceğiz. Şimdi ne görüyorsunuz? Bir Dadaloğlu görüyorsunuz. Bakın bakışlarındaki keskinliği, hatta bir gözünün de böyle bir görmediğini, bakın bir amalık da var aslında. Görmediğini, o sert ve cesur tavrını böyle yüzün alnındaki çizgilerden, yüzündeki kırışıklıklardan görüyorsunuz. Ve eline baktığınızda elinde bir sopa var ve diyor ki ferman padişahınsa dağlar bizimdir diyor. Arkaya bakın hemen, arkayı görüyorsunuz. Arka görselde dağları görüyorsunuz değil mi? Böyle dağlar da karşımızda e, çok böyle canlı. Bizim esas amacımız zaten burada canlılık, böyle bir film afişi gibi sizin karşınıza kartları getirmekti. Bunu da başardık. Şimdi bu görselden sonra bu gözlerinizi kapattınız. Görsel zaten sizin artık hafızanızda. Şimdi yapmanızı istediğim şey şu kodlamaya bir ses verin. Zaten kodlamamız görseli içerecek. Dadaloğlu on dokuzuncu yüzyıl Avşar Türklerindendir gençler. Bakın Avşar Türklerindendir. Koçaklamalarıyla ünlü. Şimdi nereden anlayacağım hocam? E diyor ki dağlar bizimdir diyor ya. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir. Mertlik demek değil mi koçaklama? Yiğitlik demek değil mi? Elisinde sopasını almış. Yiğitçe, mertçe savaş yolunda artık. E sade dili var. Hece ölçüsünü de kullanmıştır diyorum gençlerim. Tamam mı? Tek yapacağımız bu. Dediğim gibi Bunu yaptıktan sonra, yani bu kodlamalar bizim zihnimize geldikten sonra hiçbir sorunumuz kalmıyor. Gelsin bakalım diğer sanatçımız Aşık Veysel Şatıroğlu. Dostlar beni hatırlasın diyor. Ben giderim adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram olur, dostlar beni hatırlasın. Aşık Veysel gönül gözüyle yazdığı şiirleriyle bizim karşımıza çıkıyor, bize hitap ediyor. Çünkü çok küçük yaşta çiçek hastalığı sebebiyle gözlerini kaybediyor. Biraz sonra ben size zaten edebiyat cepte kodlamamızı gösterdikten sonra o zaten aklınızdan çıkmayacak. Şimdi önce bir bakalım ne göreceğiz gençler. İçerik. İnsan, doğa ve toplumsal değerler anlatılmış bakın Aşık Veysel'de. İnsanı görüyorum, doğayı görüyorum, toplumsal değerleri görüyorum. Şekil olarak dörtlük nazım birimini görüyorum. Nazım birimi olarak dörtlükse zaten ölçü hece ölçüsüdür. Hiç hiç beis yok bunda ama şimdiden bir söylemek de gerekiyor. Ahengim nedir? Hece ölçüsü, ahenk, bak söyledik zaten. Hece ölçüsü, uyak ve redifle ahengi sağladım. Dil sade, anlaşılır, içten samimi, halk dili işte ya, tam olarak halk dili budur. Üsluba baktığınızda duygusal, öğüt verici ve içten bir söyleyişle hakim olacak gençler Aşık Veysel'de. Gelin bir kodlamaya gidelim ya. Bir Aşık Veysel kodlamasını ben size bir göstereyim de şöyle bir hafızanıza bir girsin, bir daha da asla çıkmasın. Şimdi ben Yunus Emre ile yine birlikte bu da entegre ettiğimiz bir kodlama ama ben şu an Aşık Veysel'i konuşacağım. Ne görüyorsunuz? Sadece etrafınıza bakın. Sadece görsele böyle dikkat kesilmenizi istiyorum. Sonra kodlamaya geçeceğiz. Gördüğümüz şey, gözleri kapalı bir kişi görüyorsunuz. Bakın gözleri görmüyor çünkü gözleri kapalı. Elinde bir bağlaması var bakın. Elinde bağlaması ve herkes onu dinliyor. Görüyor musunuz etrafındaki herkes? Böyle eski bir köy evi görüyorsunuz. Zaten arkada böyle eski resimler, belki anneanneleri, belki dedeleri. Eski böyle bir ibrik var orada, değil mi? Böyle görüyorsunuz. Dolayısıyla eski bir köy evinde ateşlerini yakmışlar. Aşık Veysel'i dinliyorlar. Ve şöyle diyecek biliyor musunuz Aşık Veysel? Yunus Emre'den nasihatleri dinlediyseniz sazımdan sesleri çalayım da dostlar beni hatırlasın diyecek. Sazından sesleri çalıyor, dostlarına çalıyor bunu. Ben sazımdan sesleri size çalayım da dostlar beni hatırlasın. İşte kodlama, işte görsel, bu kadar. E dostlar beni hatırlasın şiiri Aşık Veysel'in de. Biz Aşık Veysel'de gözleri kapalı birini görüyoruz. Bakın bunları niye söylüyorum? Niye böyle resmettim? Böyle sordu adamlar Ö S Y M. Ö S Y M böyle soruyor. Değil mi? Ben sizi sadece yazılıya hazırlamıyorum bakın. Birkaç sene sonra gireceğiniz üniversite sınavına da hazırlıyorum. Ki maarif modeliyle gireceksiniz siz. Hiç problem değil. Bunlar çıkacak. Değişmeyecek ki, adamın eserleri değişiyor mu yani? Aşık Veysel vefat etti zaten. <laughs> Eserler değişmeyecek. O yüzden bizim kodlama kartımız ömürlük gençler yani. Ömürlük ve tüm sınıf kademelerinde kullanıyorsunuz. Peki şimdi Aşık Veysel dedim.
Gönül gözüyle yazdığı, bak soruyu söylüyorum size, Ö S Y M şöyle sormuştu. Çocukken geçirdiği çiçek hastalığı sebebiyle gönül gözüyle yazdığı şiirleriyle tanınmıştır. Dostlar beni hatırlasın en önemli şiirdir. İşte Aşık Veysel. Bu kadar ya, bu kadar böyle sorar. E biz de zaten kodladık, resmettik. İşte bu kadar diyorum. O bir yirminci yüzyıl sanatçısı diyorum. O bir Aşık Veysel diyorum gençlerim. Evet, gelsin bakalım. Aşık Veysel'i de konuştuk. Hemen bir Şeyh Galip'le devam ediyoruz. Şimdi Şeyh Galip dediğimiz zaman içerik olarak soyut kavramlar göreceksiniz Şeyh Galip'te. Güzellik ve sanatlı bir söyleyiş olacak. Çünkü artık Şeyh Galip daha aruz ölçüsüne yaklaşıyor. Tamam mı? Aruz varsa bak bu üçgen hiç bozulmaz. Ölçünüz aruz ölçüsü ise kullandığınız nazım birimi beyittir ve diliniz hep kapalıdır aruz ölçüsünde. Hiç mi şaşmaz hocam? Hiç şaşmaz. Şimdi Şeyh Galip içerik dedik, soyut kavramlar dedik, güzellik ve sanatlı söyleyiş ön planda. Şekilde baktığınız zaman beyitlerle yazıldığını göreceksiniz gençler. Ahenk nedir hocam? Aruz ölçüsüyle redif ve kafiye düzeninin olduğunu göreceksiniz. Peki dil nasıl? Dil ağır, dil sanatlı gençler, tamam mı? Ağır ve sanatlı. Bakın zaten aruz varsa, beyit varsa dil kapalıdır. Dil kapalıysa sanatlıdır. Arapça, Farsça tamlamalar vardır. Hep böyle gidiyor bu. Bu hiç şaşmıyor. Bunu görüyorsunuz. Üslubu nasıldır hocam? Süslü, sanatlı ve gösterişli bir üslubu tercih etmiştir diyoruz gençler. Ve Cahit Sıtkı Tarancı'ya gidiyoruz. Ben önce şöyle bir konuşayım. Ondan sonra size nefis bir kodlama göstereceğim. Cahit Sıtkı Tarancı'nın harika, o da aklınızdan hiç çıkmayacak. Bahar Geliyor isimli eserini hem içerik hem şekil hem ahenk dil üslup bir cevaplayalım beraber. Hadi bir hazır gidin, şu, şu parmaklar bir kalksın derste. Öğretmeniniz desin ki ne kadar çalışkan değil mi? Ne kadar çalışkan öğrencilerim desin. Tabii söz notları hep böyle yüz almanızı ekstra sağlayacak. Şimdi içerik gençler, bahar geliyor. Doğanın canlanışı, baharın gelişi, insanın insanda uyandırdığı umutlar. Hep öyledir değil mi? Bahar bu arada bende hep böyle umutlar uyandırır. İlkbahar özellikle. Ee, yaz insanıyım daha çok. Yazı çok seviyorum, baharı çok seviyorum. Çok kışı sevmiyorum, geliyor ne yazık ki ama siz ne durumdasınız? Yaz insanı mısınız, bahar mı, kış mı? Bir yazın bakalım, merak ettim. Şimdi içerik, doğanın canlanışı, baharın gelişi, insanda o baharın uyandırdığı umutları göreceksiniz. Şekil serbest ölçü, çünkü Cumhuriyet dönemi sanatçısı artık Cahit Sıtkı Tarancı. Ahengi nasıl sağladı hocam? Ses tekrarlarıyla, yani doğal bir ritim var orada. Doğal bir, bir ritim ve ses tekrarlarıyla sağladı. Dili nasıldır hocam? Günümüz Türkçesiyle bakın yalın ve anlaşılabilir bir dil kullanmıştır. Çok çok yalın ve anlaşılabilir bir dil var. Üslubu nasıldır hocam? Duygusal, bireysel ve modern bir üslup görmüş oluyorsunuz gençlerim. Hadi bakalım, sonra ben değerlendireceğim.
Yani Türk şiirinde bir değişimi anlatacağım size ama öncelikle ben size bir Cahit Sıtkı'yı bir göstermek istiyorum kartlarımda. Cahit Sıtkı demek aslında otuz beş yaş demek. Ee, şöyle diyor, yaş otuz beş yolun yarısı, Dante gibi ortasındayız ömrün diyor. Ee, aslında İtalyan yazar Dante'ye orada bir atıfta bulunuyor Cahit Sıtkı Tarancı. Biraz Biraz da hayatından bahsedeceğim. Ölüm korkusu var ama yaşama sevinci de var. E, o yüzden çok erken yaşta da vefat ediyor gençler. E, ama Cahit Sıtkı dediğimiz zaman böyle hani baharı da anlatır diyoruz ya, mesela onun Desem ki şiiri de çok popülerdir. Ondan da ben bahsetmek istiyorum birazcık, hatta okuyabilirim. Şöyle der: desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı sende esiyor. Sen de seyrediyorum denizlerin en mavisini ve ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim der. E, o da çok nefis bir şiirdir. Dolayısıyla Cahit Sıtkı yazılı da çıkar bak. Bak A Y T'ye girersiniz çıkar. O yüzden şu kodlama, tabii o kadar çok kart var ki ben bulacağım Cahit Sıtkı'yı. E, o kadar o işte geldi. O kadar güzel. Bak şimdi bak. Hiç kodlamaya gitme, hiç esere mesere gitme. Sadece görsele bak, zaten aklında kalacak. Gelin bakalım şimdi. Cahit Sıtkı'yı görüyorsunuz. Çok yakışıklı bir delikanlı. Ama böyle tabii yüzünde böyle bir aslında otuz beş yaşında vermiş olduğu bir hüzün de var. Aa, ne görüyorum? Önünde otuz beş yaşlı bir pasta var. Çünkü o diyecek ki otuz beş yaşındasın Cahit. Düşten güzel bir yaş. Ömrümde sükût. Peki ya sonrası diyecek. İşte bu kodlama sizi Cahit Sıtkı'nın eserlerine götürecek gençler. otuz beş yaşındasın Cahit. Düşten güzel bir yaş. Ömrümde sükût. Peki ya sonrası? İşte bu bizi otuz beş yaşa götürdü. Evet, geldi eserlere bakıyorum. otuz beş yaş, düşten güzel, ömrümde sükût. Peki ya sonrası, yani sonrası isimli bir de eseri var. Görüyorsunuz biraz da tabii yalnız değil mi? Tek başına kutluyor ama e, onu çeken birileri vardır. Etraf güzel. Cahit Sıtkı Tarancı yaşama sevinci, tabii ölüm korkusu var kendisinde ama yaşama sevinci de olduğu için hem yaşama sevinciyle hem ölüm korkusuyla böyle entegre olmuş biri aslına bakarsanız ve bizim karşımıza otuz beş yaşla beraber çıkmış oluyor gençlerim. Nasıl gidiyoruz? Çok iyiyiz. yirmi yedinci dakikadayız ama benim enerjim çok yüksek. Devam edelim mi ya? Vallahi sizinle ders işlemeyi hiçbir şeye değişmem. Çok çok iyisiniz. Yorumlarınız. Bu arada kanala abone ol, çok da abone olduğunuzu da görüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben bunu unutmayıp size bütün kitabı böyle çekeceğim. Peki hadi bir değerlendirme yapalım. Şöyle gelsin ekranımız. Şimdi aşağıda hani sizin şöyle bir değerlendirmeniz var ya, bir onu yapalım kitabınızda. Şimdi Türk şiirinde değişimi e, konuşacağız beraber gençlerim. Ne oluyor? Aslında Türk şiiri tarih boyunca sürekli bir değişim geçiriyor mu? Geçiriyor. Bakın koşukla başladık, sonra koşma dedik. E daha sonra gazel diyeceğiz. Sürekli bir değişim geçiriyor. Ama ilk dönemlerde hani içerik olarak baktığınız zaman doğa ve günlük yaşam temaları Sade bir dille anlatılırken divan edebiyatında sanatlı, süslü bir üslup hakim oluyor. Yani başlangıçta sadelik vardı, sonra süslü bir anlatıma geçtik. Halk edebiyatı ise her zaman sade ve içten söyleyişi koruyor. Yani halk edebiyatında biz hep sadeliği görüyoruz, tamam mı? Ve Cumhuriyet dönemine geldiğiniz zamansa şiir yeniden yalınlaşıyor. Yani bireysel duyguları görüyorsunuz, toplumsal sorunları ve doğa betimlemelerini görüyorsunuz ve bunu modern bir anlayışla görüyorsunuz gençler, tamam mı? Bireysel duygular, toplumsal sorunlar ve doğa betimlemeleri modern bir anlayışla karşınıza çıkmış oluyor diyoruz. Peki sayfa yirmi altı, sayfa yirmi altı ve yirmi yedi. Hadi bunu da yapalım mı ya? Ya da bir sonraki ders mi yapalım? Bu da burada kalsın isterseniz. Sayfa yirmi altıda kalalım. Ee, bunu da bir sonraki derste yapalım. Şöyle ben hepsini yapacağım, hiç merak etmeyin ama benden isteklerinizi lütfen ama lütfen yazın. Yani aşağıya biz şu konudayız hocam, şurada kaldık hocam yazmanız gerekiyor ki ben de bileyim. Ya da e, işte sayfa mesela yirmi altıda mısınız, kaçtasınız devlet kitabında, değil mi? Onları bana bir yazın, tamam mı? Bütün isteklerinizi de yazın. Ben bütün isteklerinize amadeyim. En başta söyledim. Ben sözümü tutmakta hükümlüyüm. Sözümü tutarım. Ben söz, verdiğim sözü tutamayacağım, söz vermem, onu söyleyeyim. Ee, o yüzden ne isterseniz çekmeye hazırım. Hadi günün sorusu gelsin. Kartlarımızdan gelsin. Yani aslında burada işlediğimiz meseleden gelsin. Ne sormuştum size? Dedim ki aslında kodlamadan gelsin diyelim. Dostlar beni hatırlasın. Kimin şiiriydi ve böyle kodlamada, görselde ne geliyordu aklınıza? Onları da bir yazın bakalım. Ne kadar öğrendik, ne kadar aklımızda kaldı bu ders? Bunu da görmüş olalım. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz küçücük bir beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız müteşekkir olurum. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç her zaman bizimle olsun.